Oradan buradan yurt dışından her yerden insanlar var. Ben Kocaeli'den, o İstanbul'dan, o Antep'ten, Türkiye'nin farklı yerlerinden birbirimizi tanımıyoruz biz normalde. Burada tanıştık. Allah Teala'nın neyi murad etmişti? Neyi istemişti? Niye geldik biz buraya? Niye bir araya geldik? Niye bizi kader ortağı yaptı? Niye aynı karavandan yemek yedik? Niye aynı kafilede Allah'a dua ettik? Bizi bir araya getirmesindeki sebep ne? İşte bu sebep ümmeti Muhammed'in buraya gelmesi sebebi Pakistan, Hindistan, bir dünya ümmeti Muhammed her ülkeden insanlar buraya geldi. Neden? İşte sizi Allah Teala toplamak istiyor. Güçlendirmek istiyor. Bir araya gelin, omuz omuza gelin. İşte o gün Gazze ağlamayacak. Mescid-i Aksa ağlamayacak. Mekke, Medine özgür olacak. Filistin özgür olacak. Ümmet özgür olacak. Allah'ın şeriatı hakim olacak. Ne zaman? Kabe'nin içindeki ittihadı, namazda gösterdiğimiz omuz omuza duruşu Kabe'nin avlusundan çıktıktan sonra gösterirsek. Ama maalesef Kabe'de omuz omuzayken, Kabe'den çıkarken tesbih tanesi gibi dünyanın her yerinde dağılıyoruz. Neden? Şuurumuzu kaybetmişiz. Bilincimizi kaybetmişiz. İşte bizler DNA'mıza, kodumuza geri dönelim. Özümüze geri dönelim diye bu ümreleri, bu ziyaretleri Allah Teala bizlere farz kılmış, emretmiş. Şafii mezhebinde biliyorsunuz değil mi? Ümre farz bir ibadettir. Hac gibi farzdır yani. Elhasıl Mevla Teala bizleri dinine, İslam'a, şeriat-ı Muhammediye'ye layık kullardan eylesin, Hadimül Haremeyn eylesin ve buradan kadrini kıymeti bilenlerden eylesin. Dedelerine layık torunlardan eylesin bizi. Tabii beni burada en iyi anlayan kardeşlerimiz bunlardır yani. Geleceğin mücahitleri bunlar. Biz geçtik 40'tan sonra biliyorsunuz çok bir şey olmuyor bizden. Ama yeni nesil üzerine çalışalım. Biz yapamadık ama evladı iyalımız, çoluk çocuğumuza yapalım. Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabına. Mekke'deki ashabının yaşlarına bakın. 6 yaşında, 9 yaşında, 10 yaşında, 12 yaşında, en büyüğü 15 yaşında. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi, o işkence çekenler öyle 16 yaşında, 14 yaşında. Gencecik insanlardı. Onların sırtında İslam yükseldi. İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet Hazretleri kaç yaşında fethetti? 21 yaşında fethetmedi mi? Ne oldu ki şimdi 21 yaşında aklı havada aylak aylak dolaşır oldu gençler? O gün hafızlar 4 yaşında, 5 yaşında Kur'an ezberlemiyor mu çocuklar? Ne oldu ki 15 yaşına gelen çocuk daha Kur'an'ın, elif bağının hiçbir şeyini bilmez hale geldi? Bize ne yaptılar böyle diye oturup sorgulamamız lazım. Ama o kadar derdimiz varken, o kadar İslam'ın derdi varken, İslam'ın derdi dertlenmek yalanı öyle bir hale düştük ki midemizin derdine düştük. Ay sonunda kirayı nasıl ödeyeceğimiz derdine düştük. Borcumuzun harcının derdine düştük. Neden böyle oldu? Eğer kul Allah'ın derdiyle dertlenmezse Allah onu dünyanın bütün dertleriyle dertlendirir. Ama ne zaman maksadı İslam'ın derdi olursa diğer dertlerinden kurtarır, hafifletir diyor. O yüzden eğer dünya imtihanınız ağırlaştıysa demek ki maksadınızda, gayenize, gönlünüzde birinci hedef İslam'ın derdi olmamıştır. Ama kalbinizin yönünü şöyle bir ufak bir çevirin. Derdiniz İslam olmaya başladıktan sonra dünyevi dertleriniz ve çilelerinizin eksildiğini, azaldığını, üzerinizden kalktığınızı ve üzerinize rahmetin ve mağfiretin sağanak sağanak geldiğini siz kendiniz yaşayarak göreceksiniz. Lillahi Teala Fatiha.